Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük dijital eğitim platformu e-akademi T V'desiniz. Hepiniz hoş geldiniz dersimize. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflarımızda okutulan Arapça dersimizin birinci dönem birinci yazılı sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda yeni yayınlanan Arapça kitabımızın tüm alıştırmalarını oynatma listeleri dokuzuncu sınıftan girerek bulup izleyebilirsiniz. Hangi konulardan sorumluysanız onları da muhakkak kanalımızdaki videolardan izleyin. Ayrıca dokuzuncu sınıflara ait diğer tüm derslerimizin içeriklerini de yine kanalımızdan bulup izleyebilirsiniz. Sınavlarınızda ve derslerinizde size en büyük yardımcı e-akademi T V hepinize şimdiden başarılar diliyor. Başlayalım birinci sorumuzu yapmaya. Aşağıdaki harflerin okunuşlarını altlarına yazınız şeklinde. Sevgili arkadaşlar, Arapçada yirmi sekiz tane harf var biliyorsunuz. Bu yirmi sekiz tane harfimizi harekete geçiren harekeler var. Üstün geldiği zaman E, A, esre geldiği zaman I, I, ötre geldiği zaman da U, Ü okutur. Bir de bunların tenvin hali var. N, in, ün şeklinde. Bir de met harflerimiz var. Harflerden sonra gelen elif gelirse ma, vav gelirse mu, y gelirse de mi şeklinde bir elif uzatarak okutur. Evet, bu dokuz tane kuralı hatırladıktan sonra yukarıdaki harfleri okuyabiliriz. Bakın, va, zu, zi, va, zu, zi, a, u, i şeklinde altlarına yazacaksınız. Ga, gu, gi, f, fü, fi. Bunlar harflerimizin üstün, esre ve ötreli okunuş halleri. Bir de met harfleri dediğimiz işte elif, vav, y'den sonra okunuşlara bakın. S normalde sı, C'yü cü, S'yi sa diye okuyoruz. Tenvin üstün olursa hen, ötre olursa hün, esre olursa hin diye bakın okuyacağız. Kef harfimizde ken, kün, kin, han, hun, hin şeklinde bütün harflerimizin okunuşlarını e, önceki ders anlatım videolarımızda yayınlamıştık. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca bir tane de sınavlara hazırlık videomuz şeklinde kitabın özetini yayınladık. Oradan da istifade edebilirsiniz, istifade edebilirsiniz. İkinci sorumuzda aşağıdaki harflerin başta, ortada, sonda yazışlarını ve okunuşlarını yazınız diyor. Öncelikle harflerimizin okunuşunu yazalım. Neydi bu? T. Peki bu harfimiz neydi? Peltek Z. Ancak Türkçe'de peltek olmak için Z yazacağız. Harfimizin okunuşu ayın. Bak bunlar harflerin isimleridir, tamam mı? A demeyeceğiz. Ayın. Çünkü hareke yok bunlarda. Diğeri nedir? Gayın.
Bunu da yazdık. Bu da nedir? Kef. Bak bunlar harflerin isimleri, okunuşları. Şimdi bu harflerimizin başta, ortada, sonda hallerini nasıl hatırlamıştık, anlatmıştık. Genellikle harflerimizden çoğunluğu başta ve ortada kuyruk kısımları, fazlalıkları gider. Küçük kısımları kalır. Ancak sonda ise harflerimiz genellikle aslına uygun yazılırdı. Tek noktalı harfler için tek diş yaparız. Harfler ortada olduğu zamansa bakın hem başa hem sona bu şekilde diş yapacağız. Çünkü önünde ardında bir harf manasına geliyor bu, tamam mı? Bakın şimdi T harfimiz başta olduğu zaman tek diş yapıyoruz. iki nokta koyuyoruz. Ortada olduğu zamansa onu belli etmek için bakın iki tane diş yapıyoruz. T'nin noktasının üzerine koyuyoruz. Sonda olduğu zaman T harfimiz nasıl olur? Yine aslına dönecek. Öncekiyle birleştiği için bir diş yapacağız. Sonra da kendi T'sini yazacağız. Normalde bu şekilde. Ancak bazen T harfimiz şu şekilde kapalı T şekline de gelebilir. Bu şekilde. Bazen de şu şekilde T halinde de gelir. Ama aslı bu. Z harfimiz, sevgili arkadaşlar, Z harfimiz kendisinden sonrakilerle birleşen harflerdendir. Dolayısıyla kendisinden sonra gelen harfi belli etmek için bakın buna bu şekilde bir şekil vereceğiz. Yani ne diyeceğiz? Z harfimizden sonra bir harf vardır. Ortadaysa kendisinden önce bir harf olduğunu belli edeceğiz. Daha sonra kendisini yapacağız. Şuraya Z'yi yazacağız. Sonra da yine kendisinden sonra bir harf geldiğini belli etmek için Z harfimizin değerli arkadaşlar devamını bir çizgi çizeceğiz. Ayın harfimiz baş kısımda kuyruk kısmı gider. Ortada ise ayın harfimiz bakın şu şekli alıyor. Hem başta hem de sonda çizgisi var birleştiğini göstermek için. Sonda ise ayın harfimiz bakın şu şekle dönüşüyor. Tamam. Gayin de aynı şekilde baştayken kuyruk kısmı gidiyor. Ortadayken ayın gibi oluyor ama üzerine noktası var. Sonda yine ayına benziyor ama noktası var. Evet, kef harfimiz biraz değişik harflerdendir. Kef harfi başta geldiği zaman şu şekilde olur. Kef. Ortada geldiği zaman yine aynı şekilde olur ama birleşmelerini göstermek için iki tane çizgisi olur. Sonda ise kef harfimiz aslına döner. Şu şekilde yazılır ama başında bir çizgi olur ki öndekiyle birleşmesini gösterelim diye.
Evet, şimdi de aşağıdaki harflerin okunuşlarını ve Türkçe karşılıklarını yazınız diyor. Öncelikle okuyalım harflerimizi. Bakın birinci harfimiz T, ikinci harfimiz Z. Peki bunların Türkçe karşılığı nedir? Türkçe'de ikisinin tek, pardon Z diyorum ya, T. Şurası T harfimiz olacak. Türkçedeki karşılıkları ikisinin de T'dir. Peki diğer harflerimiz bakın Zel, Z ve bu Z, noktalı olan Z, tamam mı? Bunların da Türkçedeki karşılığı Z'dir. Peltek S, Sin, efendim Sad. Bakın bu harfimizin de karşılığı Türkçe'de S. Burada neyi anlatmaya çalıştık? Bakın üç tane S harfi var Arapçada. Türkçe'de bunun tek karşılığı S'dir. O yüzden Arapça kelime açısından çok zengin bir dildir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geldik kelime anlamlarına. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız diyor. Saffün. Ne demekti saffün? Sınıf. Peki medrasetün ne demekti? Okul. Tabibetün kadın doktor. Tabibetün kadın doktor. Muallimun erkek öğretmen. Şu şekilde yazalım. Peki talibetün de kız öğrenci anlamına gelen kelimelerimiz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bir kelimenin sonunda T varsa o müennestir. Özellikle isimlerde kadın olduğunu belirteceğiz. Bakın tabibun erkek doktor, tabibetün kız doktor. Talibun erkek öğrenci, talibetün kız öğrenci. Burada tamam. Şimdi de aşağıdaki kelimelerin anlamlarını görsellerden de yararlanarak yazınız diyor. Şimdi baktığımız zaman gum nedir? Erkek için kalk. Gumi kız için kalk. Bunlar da emir fiili olduğu için emir fiillerde ne yapmıştık? Kelimenin sonuna gelen y onun kız olduğunu gösteriyor. İclis erkek için otur. İclisi kız için otur. Üktüp erkek için yaz. Üktübi kız için yaz. Eğlik erkek için kapat. Eğliki kız için kapat.
Evet, tekrar ediyorum. Gum erkek için kalk. Gumi kız için kalk. İclis erkek için otur. İclisi kız için otur. Üktüb erkek için yaz. Üktübi kız için yaz. Eğlik erkek için kapat. Eğligi de kız için kapat. Evet, güzel bir soru geldi. Bakın aşağıdaki kelimeleri harekelerini koyarak yazınız. Şimdi bu kelimemiz neydi? Orası çok küçük olduğu için ben üstüne bakın büyük yazıyorum. Şu şekilde üzerinden gideceksiniz. Hareke koyduğumuz zaman bakın bu ne olacak? Üktübü. Erkek için yaz demek. Tamam mı? Barış Manço diyor yaz dostum. Şimdi ikinci kelimemize bakalım. Teale. Onu da alta yazalım sığsın şu şekilde. Teale. Erkek için ne demek? Gel demek. Teale. Peki bu kelimemiz neydi? Medrasetün. Üzerinden siz gideceksiniz bunun. Medrasetün okul demek. Bu kelimemizde tabibetün. Bakın noktalar için ne yapıyoruz? Birer diş yapıyoruz. Tabibetün, kadın doktor. En son kelimemizde iclisi. Kadınlar için, kızlar için otur demek. İclisi. Evet, bu şekilde üzerlerine gidip harekelerini bu şekilde koyacağız. Yedinci sorumuz aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi yapınız. Yani birleştirme kurallarını soruyor bize. Birleştirme kurallarında bir kural vardı. Arapçada elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Biz neler öğrenmiştik? Kameri harfler, bir de şemsi harfleri öğrenmiştik. Bakın el gameru kameri harflerdir. Burada elif lam takısı okunur. İşte o yüzden elif lamdan sonra hangi harfler gelir de elif lam okunursa onlara kameri harfler denir. Bakın şimdi el babü derken sevgili arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız. El babü. Yine birleştirme kurallarına dikkat ederek kendisinden sonra gelen harfleri birleştirmeyeceksiniz. Ve harflerimizin genellikle kuyruk kısımları gidecek. Bir de Arapçada sağdan sola, üstten alta yazılır harflerimiz. Bu kuralı unutmayacağız. İkinci kelimemiz el es, el babü demek kapı demek biliyorsunuz. El esedü yazarken de bakın elif lam, lam elif oluşacak burada. Lam elif normalde bir harf değildir. E, elifle lamın birleşmesidir. El esedü aslan demek el esedü. Peki diğeri de bakın el kitabü. Şu şekilde yazacağız. El kitabü.
Son kelimemizi de aşağı yazalım şuraya. El ver de tü. El verdetü. Evet, bu şekilde yazdığımız zaman doğru olur. Sevgili arkadaşlar, tüm sınavlarımızın P D F'lerini e-akademi T V yazılılar Telegram adresinde yayınlıyoruz. Orayı takip ederek dokuzuncu sınıflara ait tüm yazılarınızın P D F'lerine ulaşabilirsiniz. Ve bundan sonraki yıllarınızda da yine e-akademi T V takip ederek derslerinize, sınavlarınıza en büyük yardımcı kanalı bulmuş oldunuz. Artık sağa sola gitmenize gerek yok. Tüm sözel ve dini dersleriniz toplu bir şekilde Türkiye'nin en büyük dijital platformu e-Akademi'de istifadenize sunuldu. sekizde aşağıdaki cümlelerin anlamlarını yazınız diyor. Hâzâ defterun. Hâzâ neydi? Müzekkerler için kullanılırdı. Bu demekti. Hâzâ defterun, bu defterdir. Hazihi talibetün. Hazihi ise müennesler için bu demekti. Şuraya yazalım. Hazihi talibetün, bu kız öğrencidir. Hazihi hakibetün, bu çantadır. Şimdi çantaya müennes ama kız denmez değil mi? Müennes kelimelere de hazihi getirilir. Son kelimemiz haza talibun. Ne demek haza talibun? Evet, dokuzlarımızda epey ilerledik Arapçamız değil mi? Hadi bakalım yorumlara yazın. Haza talibun ne demek? Doğru bilen arkadaşlarımızı beğenelim. Bir de hangi okullardan bizler izliyorsunuz? Yorumlara yazalım. Okullarınıza birer beğeni ve selam gönderelim sevgili arkadaşlar. Biz dokuzuncu sorumuza geçelim. Aşağıdaki görseldeki zamir ve kelimeleri eşleştiriniz, anlamlarını yazınız. Evet, biz zamirlerden neler öğrenmiştik? Ene'yi öğrendik, hemen hatırlayalım. Ene neydi? Hem kadınlar hem erkekler için ben demek. Peki ente ne demekti? Ente de erkekler için sen demekti. Ente, enti olursa kızlar için sen demekti. Bir de hüveyi öğrenmiştik. Hüve erkekler için o demekti. Şu şekilde yazalım. Hüve erkekler için o, hiye ise kızlar için o demekti. Burada bize hüveyi vermiş. Erkekler için o. Şimdi hüve tilmizun, o öğrencidir. Peki hüve müderrisun, o öğretmendir. Hüve tabibun, o doktordur. Hüve saidun, o mutludur. Hüve bi hayrin, o iyidir. Anladık değil mi? Bir daha yapalım. Hüve tilmizun, o öğrencidir. Hüve müderrisun, o öğretmendir. Hüve tabibun, o doktordur. Hüve saidun, o mutludur. Hüve bi hayrin, o iyidir diye bakın kızımız erkeğe gösterdiği için hüveyi kullandık.
Tam tersi de gelebilir. Mesela bunun yerine hiye de gelebilir. Tamam mı? O zaman da hiye gelirse erkek kızı göstermiş olacak. Kelimelerimizin sonuna da bakın T gelecek. Ne kadar kolay bakın. Kelimelerin sonuna tilmizetün, müderrisetün, tabibetün, saidetün bir hayrine gelmez ama. Tamam mı? O kalıptır. O değişmez. Ente gelirse de sen diyeceksiniz. Ente dersek de kızlar için sen diyeceksiniz yine. Ve geldik onuncu sorumuza. Aşağıdaki cümle anlamlarını yazınız. Merhaban, merhaba demek. Ehlen ve sehlen, hoş geldin demek. Keyfe halüke, nasılsın demek. Elhamdülillah, şükran, iyiyim ve ente ya sen demek. Tamam mı? Merhaba, merhaba. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Keyfe halüke, nasılsın? Elhamdülillah, şükran, ben teşekkürler, iyiyim ve ente sen nasılsın diye anlamlarını yazacağız. on birde eşleş-, aşağıdaki ifadeleri örnekleyip eşleştiriniz diyor. Şimdi ma ismühü, onun adı nedir diyor. Şimdi onun adı nedir dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar buradaki hü zamir cevapta da olacak. Burada ma yatacağız. İsmühü'yü bulacağız. Nerede ismühü? İsmühü Kerim. Onun adı Kerim'miş. Bakın keyfe halüke erkekler için ene bi hayrin şükran dedi. Yine kızlar için de keyfe halüki kullanılır. Min eyne ente. Bunu öğrendik. Nerelisin? Herkes nereli olduğunu şu şekilde cevap verecek. Enemin. Bakın birkaç il sayalım. Enemin İzmir, enemin Ankara, enemin Diyarbakır, enemin Trabzon, enemin Antalya. Siz nereden izliyorsunuz? Cevapları yazın. Enemin Erzurum mesela. Enemin Antalya şeklinde cevaplarımızı yazalım ve sizlerin nereden izlediklerini de bulalım. Yorumlarda bekliyoruz. Nereli olduğunuzda yazalım bakalım hangi okullarımızdan sevgili arkadaşlar. Mineyne hüve. Bakın hüve dediği için o nerelidir? Ne yapacaktık? Mineyne yatıyoruz. Hüveyi bulacağız. Hüve nerede? Aha. Hüve Türkiyün. O Türkiye'lidir. Mineyne hiye. Bakın mineyne yatıyoruz. Cevabı bulmak için soru edatını atıyoruz. Hiye'yi bulduk. Hiye nerede? Hiye burada bakın. Hiye min Sivas. O Sivaslıdır. Efendim mesmuha. Onun adı nedir? Ne yaptık? Ma yaptık. İsmüha Zeynep diye bulduk. Burada ismi Hasan kaldı sevgili arkadaşlar. Onun sorusu nedir? Mesmuke deseydi senin adın nedir? İsmi Hasan derdik. Evet, mantığı anladık. Bu sorumuzu kaçırmayacağız. Ve son sorumuz aşağıdaki kelimeleri birleştirerek yazınız diyor. Yine kuralımızı unutmayın. Elif, dal, zel, ra, z ve vav kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Ama öncekilerle birleşebilir, tamam mı? Ve kuyruk kısımları gidecek. Yazarken de sağdan sola, üstten alta yazacağız. Bakın üstten alta doğru geldik. Mimin kuyruğu gitti. Aynın kuyruğu gitti. Amelun.
Amelün demek iş demek. Şimdi yine kuyruk kısmı gitti bakın. Gum, mim sonda olduğu için aynısını yazıyoruz. Gum erkek için kalk. Peki talibun, bakın elif geldi, durduk. Elif birleşmez. Lamla B birleşir. Talibun. Mantığı anladık değil mi? Kuyruk kısımlar dediğimiz ayının kuyruğu gitti. Mimin kuyruğu gitti. Sonda aynen oldu. Kafın kuyruk kısmı gitti. Mim aynı kaldı. T ile Z değişmez sevgili arkadaşlar. T ve Z harflerimiz e, otorite sahibidir. Onlar değişikliği kabul etmiyorlar. Elif'ten sonra birleşme olmadığı için L ile de B'yi birleştirdik. Şimdi tilmizun yazarken bakın T'ye bir diş yaptık. Lam'ı birleştirdik. Lam herkeste birleşir. Mim için kuyruk kısmı gidecek bir göz yapacağız. Y için bir tane diş yapacağız. Ve Z sonda olduğu için aynen yazacağız. Bakın til, mi, zün. Şimdi Y burada çektiği için ona cezim konmaz. Tamam mı? Tilmizun. Bir daha yazalım. T için bir diş yaptık mı? Lam'ı birleştirdik. Mim'in gözünü aldık, kuyruğunu attık. Y için bir tane diş yaptık. Z'yi de ekledik. Til, mi, zün. Bakın bu şekilde yazdık. Tamam. Erkek öğrenci demek tilmizun. Son olarak bir de eğlik, erkekler için kapat diyor. Bakın elif birleşmediği için yaptık. Gayının kuyruk kısmını atıyoruz. Eğlik. Birleşme kuralları ile ilgili videomuzu ilk videolarda vardı. Onu izleyin. Hepsini anlarsınız zaten. Çok kolay. Biz burada örnek mahiyetinde bunları verdik. Evet sevgili dokuzlar. Sizlerin en büyük yardımcısı e-akademi T V'yi beğenelim, abone olalım. Arkadaşlarımıza da tavsiye edelim ki onlar da Arapçanın ne kadar kolay olduğunu ve e-akademi T V'nin sizler için neler hazırladığını görsünler. Kanalımızda dokuzuncu sınıflara ait diğer derslerimizi bulup izleyebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. Sınav sonuçlarınıza muhakkak yorumlara yazın ve e, videomuzun başarılı olup olmadığını, e, soruları yakalayıp yakalayamadığımızı görelim. Bundan sonrakilerde daha dikkatli olalım diyor. Hepinize başarılar diliyoruz.